Bugün günlerden 12 Kasım Cuma, saatlerimiz 16'yı gösterirken Ege Üniversitesi Haber Merkezi'nin hazırladığı Haftaya Bakış programına hoş geldiniz. Ege Üniversitesi'nin haftalık gündemiyle karşınızdayız. Bağımlılıkla mücadeleye destek olmak amacıyla Ege Üniversitesi kampüsündeki tarihi Yeşil Köşk'te tahsis edilen Yeşilay Danışmanlık Merkezi, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katıldığı törenle açıldı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, ortak açılış törenine çevrim içi olarak katıldı. İnsanların hayatlarını karartan kötü alışkanlıkların genellikle çocukluk ve gençlik dönemlerinden kaynaklandığını ifade eden Erdoğan, çocuklarımıza güveneceğiz ama onlara rehberlik etmeyi ihmal etmeyeceğiz. Bunu sağladığımızda Yeşilay'ımızın işini de kolaylaştırmış oluruz dedi. Bağımlılıkla mücadelede hem akademik hem de fiziki altyapıyla her türlü desteği verdiklerini vurgulayan Rektör Profesör Doktor Necdet Budak'sa Yeşilay Danışmanlık Merkezi'nin İzmir'imize hayırlı olmasını diliyorum. Bizlerden desteğini esirgemeyen Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ve Valimiz Sayın Yavuz Selim Köşger'e şükranlarımı sunuyorum diye konuştu.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk, 83. ölüm yıl dönümünde İzmir Valiliği ve Ege Üniversitesi Rektörlüğü tarafından düzenlenen törenle anıldı.
Cumhuriyet Meydanı'nda Atatürk anıtına çelenk sunulmasıyla başlayan anma töreni Ege Üniversitesi Atatürk Kültür Merkezi'nde devam etti. Açılış konuşmasını gerçekleştiren Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, Kurtuluş Savaşımızın başkomutanı, Cumhuriyetimizin kurucusu, ilk Cumhurbaşkanımız Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü vefatının 83. yılında bizlere miras bıraktığı bütün değerler için saygı ve minnetle yad ediyorum diye konuştu.
Şüphesiz ki bugün Türk ulusunun en asli görevi de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bu şanlı mirasını yaşatmak ve yüceltmektir. Ege Üniversitesi olarak çalışmalarımızı kuruluşumuzdan bugüne bu görevin bilinciyle yürütüyoruz. Atamızın hedeflediği çağdaş ve güçlü Türkiye için Cumhuriyetimize sahip çıkan milli ve manevi değerlerinin bilincinde çalışkan ve dürüst nesiller yetiştirme hedefimize yürekten bağlıyız.
Program kapsamında Ege Üniversitesi Medya Uygulama ve Araştırma Merkezi tarafından hazırlanan Son Yolculuk isimli belgesel gösterimi yapıldı. Ege Üniversitesi Devlet Türk Musikisi Konservatuvarı Türk Halk Oyunları Bölümü tarafından sunulan Sarı Zeybek gösterisinin de ardından Milli Savunma Üniversitesi Hava Astsubay Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Hasan Mert ise Efsaneden Gerçeğe Mustafa Kemal Atatürk konulu konferans verdi. Tören sonunda katılımcılar Henri Benazus'un Atatürk Aramızda fotoğraf sergisini gezdi.
Ege Üniversitesi Eğitim Fakültesi ve İzmir İl Milli Eğitim Müdürlüğü arasında işbirliği protokolü imzalandı.
Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı tarafından hazırlanan protokol, 11. Kalkınma Planı kapsamında İzmir'deki eğitim ve öğretim faaliyetlerini kapsadı. Ege Üniversitesi'nin köklü tarihi boyunca potansiyelini toplumla buluşturduğunu ifade eden Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, bugün de bilgi ve tecrübemizi topluma ulaştırmak en temel hedeflerimizden biridir. Bu hedefimiz doğrultusunda paydaşlarımızla kuracağımız işbirlikleriyle daha verimli olacağımızın bilincindeyiz dedi. İzmir İl Milli Eğitim Müdürü Murat Mücahit Yentursa, biz öğretmenler bilginin de hızla değiştiği bu enformatik çağda toplumun öncüsü olmalıyız. Bu nedenle akademik dünyayla iç içe olup teori ve pratiği buluşturmalıyız. Başta rektörümüz Necdet Budak olmak üzere çalışmada emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum dedi.
Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde organ nakli haftası kapsamında düzenlenen programda hastaların paylaşımları duygu dolu anlar yaşattı.
3-9 Kasım Organ Nakli Haftası kapsamında düzenlenen program, Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi Muhittin Eren Amfisi'nde gerçekleştirildi. Tatil için geldikleri Bodrum'da kaybettiği oğlunun organlarını bağışlayan İngiliz anne Julie Beston, salondakiler tarafından ayakta alkışlandı. Ege Üniversitesi Organ Nakli Merkezi'nin birçok ilke imza attığına dikkat çeken Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi Dekanı Profesör Doktor Cemil Gürgün, sadece nakil gerçekleştirmiyor, aynı zamanda eğitim de vererek organ nakli yapan ekipler yetiştiriyoruz dedi. Bağışların hayati önem taşıdığını vurgulayan Ege Üniversitesi Organ Nakli Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Murat Zeytunlu ise bağış yapan ailelerin kayıpları bir umuda dönüşebilir diye konuştu.
Ege Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi öğrencileri İtalya'da düzenlenen Büyükler Dünya Kickboks Şampiyonası'ndan madalyayla döndü.
Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, İtalya'da düzenlenen Büyükler Dünya Kickboks Şampiyonası'ndan madalyayla dönen Spor Bilimleri Fakültesi öğrencileri Ali Koyuncu ve Ali Ataberk Gürbüzcan'ı makamında ağırladı. Öğrencilerin başarısından gurur duyduğunu ifade eden Rektör Budak, Dünya Şampiyonası'nda öğrencimiz Koyuncu 57 kilogram K1 kategorisinde dünya ikincisi, Gürbüzcan ise 57 kilogram low kick kategorisinde dünya üçüncüsü oldu. Milli sporcularımızın başarılarının devamını diliyorum dedi.
Programımızın sonuna geldik. Haftaya Cuma günü saat 16'da Ege Üniversitesi Televizyonu'nda buluşmak dileğiyle. Mutlu günler dileriz.